Tehlikeli atak. Ve golü yiyoruz, evet. Türker'in büyük hatası. Kalemizde golü
Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor deplasmanda karşılaştığı Adıyaman Futbol Kulübü ile 1-1 berabere kaldı. Vanspor'un golü Emrah Tacir'den gelirken ev sahibi Adıyaman Futbol Kulübü'nün golü ise Çağrı Yağız Yasak'tan geldi. Geçtiğimiz hafta sahasında konuk ettiği 1461 Trabzon Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelen ve 1-1 berabere kalan Vanspor, bu hafta deplasmanda karşılaştığı Adıyaman Futbol Kulübü ile de 1-1 berabere kaldı. Van temsilcisi bu beraberlikle puanını 5'e çıkarırken Adıyaman Futbol Kulübü'nün puanı ise 3 oldu. Ev sahibi takım Adıyaman Futbol Kulübü Erol Kapusuz teknik sorumluluğunda sahaya Türker Dırdıroğlu, Tarık Mayhoş, Osman Bodur, Burak Gürler, Yiğit Demir, Gökten Işılak, Haydar Deniz, Ayberk Altan, Salim İyik, Çağrı Yağız Yasak ve Ömer Yıldız 11 ile çıktı.
Ömer kafa vuruşu. Çizgiden çıkardılar yine. Vuruş ve gol!
Vanspor ise Zeki Yılmaz teknik sorumluluğunda sahaya Haydar Yılmaz, Furkan Saki, Erkul Küçük, Miraç Acer, Umut Sözen, Emrah Tacir, Muhammed Ali Doğan, Uğur Adem Gezer, Sabit Hakan Yılmaz, Batuhan Karadeniz ve Barış Sağır 11 ile çıktı. Adıyaman Atatürk Stadyumunda saat 15'te başlayan karşılaşmayı Murat Türkoğlu, Ömer Lütfü Aydın, Volkan Kaan Topal ve Doğu Yılmaz hakem dörtlüsü yönetti. Vanspor 31. dakikada Emrah Tacir'in ayağından bulduğu golle 1-0 öne geçti. 45+4. dakikada Adıyaman Futbol Kulübü beraberliği buldu. Kullanılan sert vuruşta karambolde kalan topu önünde bulan Çağrı takımının adına beraberlik golünü kaydetti.
Çağrı! Bravo Çağrı! Harikasın Çağrı! Attık sonunda! Attık sonunda!
İlk yarı 1-1 eşitlikle tamamlandı. Maçın ikinci yarısında iki takımda da geliştirdikleri atakları golle sonuçlandıramayınca maç 1-1 eşitlikle tamamlandı.
Türker tehlikeli atak.